Efsanelere karışmış bir figür olan Sinoplu Diogenes, M. 4. yüzyılda mütevazı başlangıçlardan çıktı. Karadeniz kıyısında bir sahil şehri olan Sinop'ta doğan Diogenes'in erken yaşamı hem ayrıcalık hem de kargaşa ile damgalanmıştı. Babası Higesias, önde gelen bir bankacıydı ve Diogenes'e rahat bir yetiştirilme tarzı sağladı. Ancak Higesias sahtecilik suçlamalarıyla karşı karşıya kaldığında servetleri tersine döndü. Bu olay Diogenes ve babasının Sinop'tan kaçmasına ve sonunda Atina'da sığınma aramasına neden oldu. Antik dünyanın entelektüel merkezi olan Atina, Diogenes için bir dönüm noktası olduğunu kanıtladı. Burada Sokrates'in öğrencisi ve Sinizm felsefesinin gelişiminde önemli bir figür olan Antisthenes ile yolları kesişti. Diogenes, Sinizm felsefesini yürekten benimsedi, eski konforlu yaşamını terk etti ve çileci bir yaşam tarzı benimsedi. Gerçek mutluluğun maddi zenginliklerde veya sosyal statüde değil, doğaya uygun yaşamakta yattığına inanıyordu. Diogenes'in sinizmi benimsemesi yalnızca felsefi bir duruş değil, aynı zamanda yaşanmış bir deneyimdi. Zenginlik, şöhret ve güç arayışını gerçek mutluluktan uzaklaştıran şeyler olarak görüyordu. Bunun yerine maddi bağlılıklardan, toplumsal beklentilerden ve zevk arayışından arınmış bir yaşamı savundu. Diogenes'in felsefesinin merkezinde autarkeia veya öz yeterlilik kavramı vardı. İhtiyaçlarımızı ve arzularımızı en aza indirgeyerek kendimizi insan varoluşuna musallat olan kaygılardan ve bağımlılıklardan kurtarabileceğimize inanıyordu. Diogenes'in öz yeterliliğe olan bağlılığı, maddi mallara olan küçümsemesine kadar uzanıyordu. Toplumsal normları reddetmesi genellikle kışkırtıcı ve alışılmadık davranışlarda kendini gösteriyordu. Diogenes tarafından benimsenen sinizm, temel felsefi ilkeler üzerine oturuyordu. Bu ilkeler, görünüşte basit olmalarına rağmen eski Yunan toplumunun dokusuna meydan okuyordu. Sinizmin kalbinde erdemin büyük önem taşıdığına dair sarsılmaz bir inanç yatıyordu. Diogenes ve diğer sinikler için erdem yalnızca soyut bir ideal değil, aynı zamanda tatmin edici bir yaşam sürmek için pratik bir rehberdi. Doğaya veya fizise uygun yaşamak, sinizmin bir diğer temel taşıydı. Bu ilke bireyleri yapay sosyal yapıları, gelenekleri ve görenekleri reddetmeye teşvik etti. Hem bir ilke hem de bir uygulama olarak sadelik, sinizm felsefesine nüfuz etti. Öz yeterlilik veya autarkeia, sinizm düşüncesinde çok önemliydi.
Diogenes'in hayatı, Atina toplumunun yerleşik normlarına ve değerlerine sürekli bir meydan okuma olan felsefesinin bir kanıtıydı. Özellikle zenginlik, statü ve güçle ilgili toplumsal gelenekleri, gerçek mutluluğu engelleyen yapay yapılar olarak görüyordu. Genellikle çirkin ve hatta çılgınca algılanan alışılmadık davranışı, bu normların saçmalığını ortaya çıkarmak için kasıtlı bir girişimdi. Diogenes'in en kalıcı miraslarından biri, toplumsal beklentilere meydan okuyan halka açık gösterilere olan düşkünlüğüdür. Atina toplumunda tabu ve şok edici kabul edilen eylemler olan, toplum içinde yemek yemesi, uyuması ve hatta ihtiyaçlarını gidermesiyle biliniyordu. Diogenes bu eylemleri toplum içinde gerçekleştirerek toplumsal normların keyfi doğasını göstermeyi amaçlıyordu. Gerçek özgürlüğün, toplumsal beklentilerin yapay kısıtlamalarından arınmış, özgün bir şekilde yaşamakta yattığına inanıyordu. Keskin zekası ve acı hicvi, toplumsal ikiyüzlülüğü yıkmadaki başlıca silahlarıydı. Diogenes'in etkisi, ömrünün çok ötesine uzandı. Toplumsal normlara meydan okuyan ve erdem ve sadelik dolu bir yaşamı savunan radikal felsefesi, kültürler ve zaman dilimleri arasında bireylerde yankı buldu. Öğretileri Stoacılıktan Sinizme kadar sayısız düşünce okuluna ilham verdi ve Batı felsefesi üzerinde silinmez bir iz bıraktı. Diogenes'in en kalıcı miraslarından biri, doğaya uygun yaşamanın önemini vurgulamasıdır. Sinizm düşüncesinin merkezinde yer alan bu ilke, daha otantik ve anlamlı bir varoluş arayan bireylerde yankı bulmaya devam ediyor. Diogenes'in mirası felsefe alanıyla sınırlı değildir. Hayatı ve öğretileri tarih boyunca sayısız sanatçıya, yazara ve düşünüre ilham verdi. Hayatı gerçek mutluluğun mal biriktirmek veya toplumsal beklentilere uymak değil, özgün bir şekilde yaşamak, sadeliği benimsemek ve içsel erdemi geliştirmekte yattığının zamansız bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor.